Sevgili arkadaşım, iki heceli olan vezinlerle devam ediyoruz. Emin ol ki ben çok kısa anlatıyorum. Çünkü Arapçada doksana yakın vezin var. Biz hepsine değinmeyeceğiz. Sadece bizim işimize yarayacak bilindik olanlarına değiniyorum. Bunu da tekrardan belirtmek isterim. İki heceli olan vezinlerimize geçtik arkadaşlarım. Evet, kitapta otuz birinci sayfayla devam ediyoruz. Orada mesela faal vezni dördüncü vezin olarak yazmışım. Çünkü kitapta bunları tek heceli, iki heceli, üç heceli olarak ayırmadım. Açıklamalarında yazdım sadece. Şimdi devam edersek sevgili arkadaşlarım. Ne yazıyorduk, ne, ne düşünüyorduk? Mesela şurada bakın faal vezni. Ben burada ne görüyorum? İki heceli. Biri açık. Şöyle bölüyorum. Açık hece. Değil mi sevgili arkadaşım? İkincisi kapalı hece. Böyle bir kelime arayacağım. Şimdi aşağıdaki şıklara geçiyorum. Yapacağım ilk işlem neydi? Şıklardaki e, Osmanlıca e, kelimelerin Osmanlı Türkçesi şeklinde yazılmış kelimelerin transkribini yazmak. Sevgili arkadaşım, bu talep. Bu da hepimizin bildiği gibi kalemdir. Bakıyorum faal vezninde başka dikkatimi çeken şey ne? Üstünün olması. Ben üstünde ne arayacaktım şıklarda? A, A, E'yi arayacaktım. Aynı şekilde bak ikinci ünlüde üstün var. A, E'yi arayacağım. A ya da E harfi olacak. Şıklara geçiyorum. Arkadaşım talep kelimesi bak birinci hecede aynı şekilde üstün gibi A var. İkinci hecede E harfi var. A ya da E harfi olsun fark etmez sevgili arkadaşım. A harfi olsa da olurdu. Tamam mı? Bunlara dikkat ediyoruz. Ee, ama sadece A, A, E harfi olacak. Üstün olacak. Ee, ve talep kelimesine bakıyorum. İlk hecesi açık sevgili arkadaşım. Bak bunları ayrıntılı anlatıyorum. Daha sonra hızlanacağım. İkinci hecesi kapalı. Aynı şekilde kalem kelimesi ilk hecesi açık heceli, ikinci hecesi kapalı heceli. Tamam mı arkadaşım? Fial. Fial veznine geçtim. İlk dikkatimi çeken şey ne? İki heceli bir ve, e, vezin olması ve buradan fial veznini ne yapacağım ben sevgili arkadaşım? İlk önce ikiye böleceğim yukarıdaki gibi. Böldüm. Bak dikkat ederim. Açık heceli, Tamam mı? İkinci hecesi kapalı heceli. Ben böyle bir e, vezin arayacağım. Ve neye bakıyorduk biz? Ne var? Esre var. İlkinde esre var. Yani ben ilk hecede I, I ya da I harfi arayacağım. İkinci hecede ise e, ne var? E, üstün dediğimiz A E. A E sesi arayacağım ya da. Tamam mı sevgili arkadaşım? Şimdi aşağıya geçtim. Ben ne dedim size? Bunların e, Türkçe e, yazımını yazın. Yani Türkçe derken transkribini yapın. Şimdi bu da sevgili arkadaşım şibe ya da şiba dediğimiz bir yazım. Şibe diye yazsak da olur, fark etmez. Doymak anlamına geliyor ve bak dikkatini çekerim, burada bir ayın var. Tamam mı? Tamam mı arkadaşım? Ayına biz ne dedik? Kapalı hece dedik. Kapalı heceli. Aman dikkat. Çoğu kişi açık hece, ünlü, ayın ünlü harftir diye e, şey yapıyor. Hayır, ayını biz kapalı hece olarak alıyoruz. Ya Arapçada öyle. Bu, bu bir kural, tamam mı? Şiba e, açık heceli, tamam mı? Aynı şekilde sigar açık heceli, ilk hecesi, ikinci hecesi kapalı heceli. Ve dikkatinizi çekerim sevgili arkadaşlarım. Burada ilk hecede esre var. İkinci, yani ı, ı ya da i sesi veren. İkinci hecede ne var sevgili arkadaşım? İkinci hecede ne var sevgili arkadaşım? Üstün var. Tamam mı? Aynı şekilde ilk hecede esre var. İkinci hecede üstün var. A ya da E sesi veren üstün var. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu test sorusu olarak geldiğinde bir bakın. Vezinde ne var? Üstün mü var? İlk hecesinde e, ötre mi var? Esre mi var? Aynı şekilde ikinci hecesinde ne var? Harf benzerliğinden yola çıkarak e, bunları bulacaksınız. Biz birazdan mesela uzun e, harflerin olduğu vezinlere de gireceğiz. Onlar da çok önemli. Arapçanın e, vazgeçilmesi sevgili arkadaşlar. Şimdi e, falet, falet veznine geçtik. Bu da iki heceli sevgili arkadaşlar. E, dikkatinizi çekerim. İlk yapacağımız iş neydi? İki ünlüsü de üstün olduğunu dikkat ediyorum. Yani şıklarda A ya da E, yani birinci hecesi A ya da E olan, ikinci hecesi de A ya da E olan bir kelime arayacağım. Ee, Falet, falet e, vezninde dikkat etmem gereken bir şey kapalı hece mi, açık hece mi? Şimdi sevgili arkadaşım, ben bunu buradan aldığımda bu bana ne dedik? Ayın kapalı hecedir. Tamam mı sevgili arkadaşım? T harfinde bir istisnamız var bizim. O istisna ne? Kapalı T dediğimiz harf T sesi verir. Bazen de kelime sonunda H-i resmiye dediğimiz E sesini verebilir. H-i resmiye. Yani bunun diğer adı neydi sevgili arkadaşım? Bu harfin güzel H dediğimiz harfti. Kelime sonundaki şu harf. Bak T B örneğinde de zaten değinmişim. Dolayısıyla bu hecenin sonu açık da olabilir, kapalı da olabilir. Eğer bu hece T ile biterse kapalı hecedir. Ama E ile biterse, yani güzel H dediğimiz harfte yazılan E ile biterse bu açık hecelidir. Yani son hecesi açık da olabilir, kapalı da olabilir. Aynı şey fiilet vezninde de geçerli. T ile biten bütün vezinlerde bu kural geçerli sevgili arkadaşım. Buna dikkat et. Şimdi kelimelerimizi çevirmeye geçtiğimizde çok net bir şekilde gayret diye okuyorum. Çok net bir şekilde sanat diye okuyorum ve T B diye okuyorum. En çok da şuna dikkat edin. Tamam mı? Şimdi kelime geldiğimde gayret kelimesi, bak ilk hecesi kapalı hece. Esre var. İkinci hecesinde pardon üstün var. İlk hecesinde üstün var. İkinci hecesinde üstün var. İlk hecesi kapalı hece, ikinci hecesi kapalı hece. Tutmuş mu? Tutmuş. Ben bunları tek tek yazayım mı? Hadi yazayım. A ya da E. İki hecesinde de var. Kapalı hece, kapalı hece. Gayret kelimesi faaliyet vezniyle yazılmıştır derim. Aynı şekilde sanat kelimesi. Buraya geldim. İlk hecesi kapalı hece, ikinci hecesi de kapalı hece. Ve A A var, üstün. Bu kelime tutmuş mu? Tutmuş. A ya da E arayacağım üstün denilince. Yani böyle olunca burada A da olabilir, E de olabilir. Fark etmez sevgili arkadaşım. Üstün mü ona dikkat ediyorum. T B. Şimdi bu noktada ilk baktığım şey ilk hecesi ve iki, ilk hecesi pardon kapalı heceli.
Son hecesi açık heceli. Tamam mı sevgili arkadaşım? Ve dikkatini çekerim, E E olarak bitmiş. Bu ne? Yani bizim üstün dediğimiz şey A ya da E olacak demiştik. İkisi de E olmuş, fark etmez. İkisi de A olsa da fark etmezdi. Aynı şekilde sanat örneğinde. Biri A, biri E olsaydı o da fark etmezdi. Üçü de tutuyor. Fiilet veznine geçtiğimde arkadaşım tekrar etmeyeyim. T, kapalı T açık da olabilir, kapalı da olabilir. Çünkü H resmiye dediğimiz güzel H e, sonda E sesini verebiliyor. Bak gıpta örneğinde olduğu gibi. Bir yerde sana vezin verirse soruda, eğer o vezinin sonunda T varsa bil ki o e, hece e, açık hece de olabilir. Ama güzel H ile biten bir açık hece arayacaksın bak. T B kelimesinde olduğu gibi, gıpta kelimesinde olduğu gibi bak E, A e, şeyle yazılmış. Güzel H ile yazılmış. Tamam mı sevgili arkadaşım? Gıpta. Şimdi fiilet vezninde şunu da yazayım. Şirket. İlk dikkatimi çeken ne? İlk dikkatimi çeken iki heceli olması. Ve ayırdığım zaman bak kapalı hece, kapalı heceli, kapalı heceli T ile bitiyorsa açık heceli de olabilir. Ama E A ile, şuraya A yazmayı unutmuşuz. Yani güzel H sesiyle ifade ettiğimiz e, E A sesini veren bir ses ile bitiyorsa bu da açık hecedir sevgili arkadaşım. Şimdi kelimelerime geçiyorum ve en önemlisi ilk hecede ne görüyorum? Bir i harfi görüyorum sevgili arkadaşım. Ben buna ne diyeceğim? Ben buna esre diyeceğim. Esre yani aşağıdaki seçeneklerde I, I e, ünlüsünü arayacağım ilk hecede. Ve ikinci hecede bir E harfi görüyorum. Buna ne diyordum ben? Üstün diyordum. A, E, E harfini ikinci seçene, ikinci hecede arayacağım. Şimdi sevgili arkadaşım, şirket iki heceli bir kelime. İlk hecesi kapalı bak. İlk hecesi kapalı. İkinci hecesi de kapalı. Kapalı heceli. Tamam mı? Ve e, burada neyi aramam gerekiyordu? İlk e, hecede esre, İ ya da I harfini aramam gerekiyordu. İkinci hecede e, üstünü aramam gerekiyordu. A ya da E yani. Şimdi gıpta sevgili arkadaşım bak e, gıpta da mesela ilk hecesi kapalı hece, ikinci hecesi açık heceli çünkü güzel H kullanılmış, dikkatini çekerim. Ve ilk ünlüsü esre, İ, I dediğimiz ünlü, ikinci ünlüsü ise üstün dediğimiz A, E ünlüsü. Sen soruda bunları böyle yapmayacağım. Ben sen anla diye böyle anlatıyorum. Gözün korkmasın. Soruda dikkatini çekecek şey üstün, e, ilk hecede ne var? Üstün mü var? Esre mi var? Ötre mi var? Aynı şekilde ikinci hecede üstün mü var? Esre mi var? Ötre mi var? Aşağıdaki kelimelerde bunu arayacağım. Kapalı hece mi? Açık hece mi? Bunlara dikkat edip bunu arayacağım. Ben neden ayrıntılı anlatıyorum? İşin mantığını anla. Yoksa sen soruyu çözerken böyle bir şeyle matematik problemi gibi bunu böyle çözmeyeceksin. Ama konuyu anla diye ben böyle anlatıyorum. Tamam mı arkadaşım? Sizin faydasını görmeniz için, sizin iyiliğiniz için böyle anlatıyorum.